Şimdi ne yapıyoruz? Slalom çalışacağız. Bak görüyor musun? Ne kadar dengesiz fren. Mesela fren dozajını gittikçe ayarlar. Ben şu an sıkıyorum. Fren o kadar önemli ki freni yapmak, arka frenle ön freni ayarlamak dengesi zamanla oluşabilecek bir şey. Ama bunu düzgün ayarlamadığın takdirde düşebilirsin. Eğer böyle küçük tukalar alıp kendinizi test ederseniz daha hızlı öğrenirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu tamamen yapmakla alakalı bir şey. Yaparak öğrenilir. Kimsenin size bir şey öğretmesini beklemeyin. Kendinizi geliştirin. Boş alan bulun. Evet, kapalı alan çoğu zaman yok ama böyle yerler, keşfedilmemiş, bakir kalmış yerler var. Buralarda kendinizi eğitirseniz bir tık daha kendi yararınıza olur. Çünkü ara zaman ara ara girip çıkmanız gereken yerler olabilir. Tabii trafikte makasdan bahsetmiyorum. Bunu zaten kesinlikle önermiyorum, tavsiye de etmiyorum. Böyle yaparım deyip yapmakla olmuyor. Yapmayacağın şeyi kendinle başkasına göstermeyeceksin. Ama yapmıyorum deyip de yaparsan orada çelişirsin. Bazı arkadaşlar var böyle komik. Onu yapma. Şimdi Eren kardeşime vereceğim. Bugünkü konuğumuz Eren Işkın. En sevdiğim kardeşim. Normal şartlarda eğitim yapmayı bıraktım. Çünkü bizim insanlarımız çok biliyor. E, bu noktada da birilerine bir şey anlatmanın bir e, vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Ama kendisini sevdiğim için birkaç eksiğimiz var. Biz aslında viraj kapasiteli bir yol çalışacaktık. Çünkü düz yollar becerikli sürücüler yetiştirmez. Ama neyse ki biz şu an sadece slalomla bir ısınacağız. Çok kötü değiliz. Tecrübemiz zaten var. Kardeşim tecrübesi zaten var. Ama biz biraz daha rotasyon olarak çalışmak, ağırlık transferi, dengeyi ayarlamak için çektiğimiz için bu videoyu başkalarına da yararı olur neticesinde size paylaşıyoruz.
Ondan sonra AirPods'umuzu takıp, interkomumuz yok maalesef. Biliyorsunuz otomobil e, gibi değil. Motosiklet ürünleri biraz daha ulaşılabilir değil yani, pahalı. E, buna göre AirPods ayarladık. Kendimizde olanı kullanacağız. Ben arkadan yönlendireceğim. Virajlara nasıl gireriz, nasıl çıkarız? E, bunları çalışacağız. Sizinle de beraber olacağız. Takip edin. Görüşürüz.